Evet arkadaşlar, bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün Toca Life yükledim. Toca Life normalde vardı benim arkadaşlar. Ama silmiştim. Çünkü <laughs> depolamam doluydu. Düzenleyeceğiz. Ve ben böyle bir karakter yap. Aa, lan. Bu arada ilk defa yüklemiyorum. Yine söylediğim gibi. Şuradaki eşyalar, bir şeyler gelmiş buraya. Hmm. Olur. Ya bunlar mıydı cidden? <laughs> Ama şu dolap benim çok işime yarayacak. Şu. Hmm. Ve o. Şu. Bayağı bir güzeller arkadaşlar. Şimdi burası ne olsun? İki katlı arkadaşlar. Wow. Şöyle bir giriş olsun arkadaşlar, değil mi? Böyle bir şeyler asalım. Hoş geldin girişi. <laughs> Böyle oldu. Bunu da asacağım. Bence gayet güzel. Bu arada Cookie'yi tanıtma videosu da gelecek. Ne zaman bilmiyorum ama. Evet, burası böyle olsun. <gasps> Halı serelim. Şöyle çok yakışan bir halı. Bu arada Toca Life videoları da gelsin. Yani. Oo, bahçeli bahçeli. Burası ne olsun lan? Şuradan şöyle bir mutfak mı olsa şurası? Bence evet, burası mutfak olsun. Ya da salon olsun. Evet, salon. Wow. Ya çok güzel bunlar. Hemen şöyle bir saat ekleyelim arkadaşlar. Şuraya. Bu sefer çok yüksek bir sesle konuşacağım. İlk defa bir diye konuştum. Hiç bir demem. Şöyle balonlar olsun girişte arkadaşlar. Bence güzel. <gasps> Arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet, ışıkta neler var?
Biz şu ışığı bir alalım. Cookie avlıyor arkadaşlar. Dur. Bunu buraya alalım. Ya da şuraya alalım. Evet. Şimdi koltuk ar- Cookie avlama. Video çekiyorum. Evet, televizyon. Televizyon. Şimdi çok eğleneceğim arkadaşlar bu videoda. Burası da böyle puf olsun yine. Bir tane daha olsun. Çünkü birileri gelebilir eve. Değil mi? Söylediğim gibi yine Toca Life videoları gelmeye devam edecek. Duvarı boyamamıza gerek yok. Şöyle bakalım hemen. Bu videoyu Miroş'um izlerse çok mutlu olur. Çünkü onunla Cookie onunla video çekeriz. O sesler ne arkadaşlar? Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Bir şeyler eksik gibi burada ya. Burası çok bir boş kaldı. Buraya da tablo asalım. Şundan. Ama yer boş kaldı arkadaşlar. Halı serelim o zaman. Heh. Oldu. İkinci şey çıkıyoruz. Evet. Çıkılıyor. Arkadaşlar burası neresi? Burası neresi? Burası? Ya arkadaşlar aşağı katı şey yapalım. Yapalım. Şu yarım kısmı. Şuradan itibaren. Evet, mutfak. En zor iş bence banyo. Hem salona da yakın, hani böyle yorulmazsın bir şey götürürken. Şurada da hava alırsın hem. Arkadaşlar bir tane takipçim yorum yapıyor bana. Ona da abone olmayı unutmayın lütfen. Ay dolap yok arkadaşlar.
Ay benim tutulur benim burada. Hemen şöyle bir sandalye. Ya Cookie niye havlıyor ya? Öf. Neyse. Cookie. Bak. Arkadaşlar ya. Bu arada Toca Life videosu izliyordum. Hemen o videoya kaçmayın arkadaşlar. Bu videoyu izleyin. Evet arkadaşlar, içi bomboş. Ama onu şeyden alalım. Ya da koyalım direkt ya. Bir de bir raf şuraya. Ne güzel olur. Ya arkadaşlar niye susmuyor bu Cookie? Şimdi sustu ya. Ha. Öf neyse. Şimdilik şunu şey yapıyorum. İlk hediyeni topla. Çok şüpheli. Yok ya, ekmek dolapta olmaz arkadaşlar. Ne kadar güzel bir dolap. <laughs> Şimdi raf, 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 raf. Raf nerede? Ay bıçak arkadaşlar. Sansür arkadaşlar. <clears throat> Sansür. Şöyle raf ne güzel. Ama dur. Şu. Ya da bir karar ver artık. Konuş artık. Şöyle bir perde koyalım. Ya da koymasak mı? Böyle güzel mi? Yok ya, koymayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinci kat tamamdır. İkinci kata gidebiliriz. Lan. Heh. Lan. Arkadaşlar. Niye olmuyor? Bir dakika.
Heh, şimdi oldu. Şuraymış. Ay. Evet arkadaşlar, yapmadığımız oda. Tuvalet. Tuvalet nereye? Tuvalet yukarıda mı olur ya? Neyse arkadaşlar. Bana ne? <laughs> Tuvalet buraya. Ya da dur. Şu bahçedekiler görür buradan. Burası oyun odası olsun. Ya da burası. Burası tuvalet olsun. Tuvalet. Şu pencereden de biri görmez inşallah. Üf, ben ne diyorum ya arkadaşlar, delirdim iyice. İyice delirdim arkadaşlar. İyice delirdim. Anlıyor musunuz? Bence gayet güzel oluyor evimiz. Bir, iki. Bu evde iki kişi yaşasın. Bir anne bir de kız. Baba yok. Belki de olabilir. Belki. Şimdi spoiler vermeyeyim arkadaşlar. Tabii Miroş'umun istediği de olacak. Hiç öyle olur mu? Miroş'umun istediği olmayacak. Oh! Olmasın zaten. Hayır. Tabii ki de olacak. Şöyle asalım. Bir dakika. Raf. Şu rafa da şunu koyalım. Böyle güzel bir rafa sahip olduğunuz için çok güzel bir evdesiniz. Evet arkadaşlar. Çıktı yapımın videosu da gelecek arkadaşlar. Odamda bir ton çıktı var. Hatta beş ton. Şimdi oyun odası. Burası olsun oyun odası. Çünkü bayağı büyük. Ya da burası. Ya da orası. Ay, burası. Oyun odası. Evet. Burası hem odası olacak o kızın. Daha kızı da göstermeyeceğim. İyi ki de göstermemişim. Çünkü sürpriz arkadaşlar. Şu dolap benim çok işime yarayacak ya. Yemin ediyorum.
Buraya mı koyayım? Buraya koyayım. Ya da buraya. Üf, bir karar veremiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kararsızım ben ya. Ne kadar kararsızım ben ya. İyice delirdim arkadaşlar. Boş verin beni. Şöyle küçük bir tablo. Bu odada bir şeyler eksik arkadaşlar. Ben diyeyim. Ben diyeyim bir şeyler eksik. Aa, gözükmüyormuş. Şöyle bir ayıcıkımız. Ayıcıkımız ama. Eve de bir köpek alalım arkadaşlar. Adı da olsun Cookie. Cookie. Ya da Cookie olmasın adı. Çünkü çok seslendiğim için Cookie'ye Cookie diye anlar. Anladınız siz. Bu odada, odada da bir televizyon olsun. Geceleri böyle seyreder benim gibi. Başka bir şeyler daha eksik ya. Şöyle boyayayım. Ha, bu yer. Bu ne arkadaşlar? Şöyle olsun. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar, burası böyle oldu. Başka ne, neler eksik? Şimdi bu oda ne olabilir? Şimdi bizim odaları sayalım gelin. <gasps> Ama küçük bir kardeşi de mi olsa? Neyse arkadaşlar, dolaşalım. Annemlerin odası. Salon. Ay, salon mu? Balkon. Salon. Benim odam. Ablamın odası. Mutfak. Aa, ay mutfak yaptık. Banyo yaptım. Arkadaşlar tüm odaları yaptık galiba. O zaman burası ee, sadece halının olduğu bir oda olsun.
Ya ben birli konuşmaya başladım arkadaşlar. Bir şeyler oldu bana. Normalde bir diye konuşurum. Neyse arkadaşlar, biraz daha bir şeyler koyalım. Burası da öyle normal her şeyi koyabileceğimiz bir oda. Ya arkadaşlar bir diyorum, bir diyorum. Aa! Neyse. Yapacak bir şey yok. <gasps> Şeyin odasına bunu koymadık. Hemen koyalım. Evet arkadaşlar. Evimiz bu kadar. Buraya bir şeyler daha ekleyelim. Şöyle. Bunu pek beğenmedim ama olsun. Lan! Arkadaşlar bug'a girdi. Ay ödüm koptu. Yemin ediyorum ödümü kopardın Toca Boca. Ne ekleyelim arkadaşlar? Şöyle. Şuraya da bir şey. Böyle. Şu arının şeyinden üç tane oldu evde yani. Evet, evimiz harika. İlk hediyeni topla. Hadi bakalım gidelim. It's time together. Allah. Ya arkadaşlar bu ne ya? O karakteri göstermeyeceğim. Yaptığım karakteri. Yani niye üç tane hediye veriyorsun? Yani ne gerek var? Çanta güzel. Arkadaşlar ben koyup geliyorum. Yani çünkü durun. Çünkü sürpriz bir karakter. Telefon da var senin. Vay. Evet arkadaşlar.
Hadi robot kafe. Ay robo kafe. Arkadaşlar ben buraları biliyorum ya. Bunu boş ver ya. Toca Boca yaptırma şunları. Arkadaşlar. Evet biliyorum. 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 Cookie de geldi yanıma yattı. Cookie bak. Selam de kameraya. Kameraya. Üf, tamam gezdim. Bana ne? Peki caddesi. Bu video bu kadar olsun. Bay bay. Şimdi kabak fotoğrafını hazırlayacağım.